Avcılar mezarlığında yaşlı bir bey amca, evlat nedir beni sana çeken dedi. Bilmiyorum baba dedim. Tuttu, evlat dedi, sebepler vardır, sırlar vardır dedi. Eyvallah dedim. Gel dedi. Ben dedi gece sabahlara kadar buralardayım dedi. Sağlığında yatlara, katlara, hanlara, hamamlara sığmayanların gece iniltilerini dinliyorum dedim işte. Gülün ne olduğunu anlattı bana. Hasıl olan negatif pozitifleri anlattı. Enerji boyutunu anlattı. Çok hoşuma gitti. Saatlerce anlatıyordu bana. Çekim bitti falan. Göçün klibini çekiyorduk. Geçerken ben yolda indiriver dedi. Dedim gideceğin yere kadar bırakayım. Yok ben yolda inerim dedi. Peki dedim baba. Yeğenime dedim sen arka tarafa geç dedim. Bindik gittik. Burada ineceğim de evlat dedi. Peki dedim. Dur dedi sen inme dedi. Olmaz dedim. İnmeyeceksin dedi. Sabır anlatıyordu, aşk anlatıyordu abi. Kendisi kapıyı açtı ama ben yine de indim yani. Uğurlamak gerekir. Kapıyı açtım, adam yoktu. Ayıp oldu falan adamı dedim. Abi sen sabahtan beri kimle konuşuyorsun dedi. Orada işte dizlerime vurdum, dışarı fırladım ama daha görmedim. İşin özüydü aslında oradaki. Bir arınma safhası olması gerekiyordu. Cenab-ı Allah dedi ki gel seni bir temizleyelim.